Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendi yaptığım LOL SURPRISE açacağız. Böyle kendi yaptım. Arkadaşlar kaç aydır video gelmiyordu. Onun için özür dilerim. Bugün çekeyim dedim LOL. Dün akşam yapmıştım veya dünden öbürsü gün akşam yapmıştım. Böyle LOL yazısı var. Mavi. Sonra burada bir tane bebek var. Burada da 3 tane bebekler var. Bunların adını, hiçbirinin adını bilmiyorum. Sonra böyle bebek var. Benim en sevdiğim bebek bu bebek. Böyle ciddi var. Ama ben ayarlamadım. Tek böyle çekiyorsun işte. Bu kavanoz arkadaşlar. Bunu o zaman açalım. Güzel oldu. Böyle. Şöyle tıkamadım. Arkadaşlar üstü de böyle bir bebek. Çok güzel. Evet. Şimdi bu şöyle dursun mu? Dursun. Şimdi böyle paketlerimiz var. Ama paketlerden önce bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar ıslık sesi gelebilir çünkü rüzgar estiği için işte ne oluyor bilmiyorum ama rüzgar estiği için kapıya çarpıyor ve öyle ses çıkıyor. Böyle sticker'ımız var. Hemen çıkartalım. İşte böyle bebek. Böyle. Çıkartalım şimdi. Geri koyalım bunu. Ses çıktığı için özür dilerim. Biraz rahatsız edici ses <laughs> söyleyemedim. Böyle bir sakızımız var Lolli. Bunu açalım. Şöyle. Bunu yiyelim. Böyle bir bebeğimiz çıktı arkadaşlar. Hem de bunu. Şimdi açmak istiyorum ama işte stickerları falan bu sakızdan çıkalı. O yapıyorum. <laughs> Neyse ben bununla uğraşmıyorum. Bebeklerin isimlerinin hiçbirisini bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazın ve en sevdiğiniz bebeğin adı yorumlarınıza yazın. Böyle bir bebeğimiz var. Şimdi bebeklerimiz ve aksesuarlarına geçelim. Diğerimiz dedim, bebeğimiz. Boş. Bu bebeğimiz. Lol yazıyor. Bu giysisi. Bu da giysisinin diğer parçası. Bu ayakkabı. Bu da biberonu. Bebeğimizi açmaktan başlayalım mı? En son bebeği açalım. Hep öyle yaparlar çünkü. İlk önce biz giysisini açalım. Makasımızı alalım. İnşallah kesmeyiz. Şöyle çok azıcık bir şey. Ve kesmemişiz. Çok güzel giysim. Ben bebek olarak uydurdum bir bebek. Giysisini de uydurdum. Şöyle bir giysi yaptım. Çok tatlı. Rengarenk gökkuşağı gibi. Ve arkasında bant var yapıştırmak için. Çok güzel bence. Böyle. Şimdi diğerini açalım. Şunu şöyle koyalım. Korkuyorum yırtacağım diye. Ses geliyor olabilir. Onun için özür dilerim. Yapabileceğim bir şey yok sesi gidermek için. Böyle şortu çıktı. Rengarenk yine. Şöyle çok güzel. Sakız güzel ama. Şimdi ayakkabılarını açalım. Ayakkabıları hangisiydi? Neyse. Hangisi denk gelirse. Ayakkabı bu olduğunu düşünüyorum. İşte ayakkabıyı bulmuşuz. Şöyle yırtalım. Ayakkabıyı yırtmayalım ama. Ayakkabılar çok küçük. Şöyle yaptım ben ayakkabıları. Öbür kısmı teki. Ben. Bu da biberonu. Biberonu da çok güzel.
Kesemedim. Korkuyorum. Aa, biberon tam dibe koymuşum kapanları. İyi ki kesmemişim. O zaman yırtalım. Arkasına bant yapıştırdım ama ya, arkasına bant yapıştırdığım için biraz kötü gözükebilir. Şöyle tutayım. Çok güzel bir biberon. Hepsi rengarenk. Tek ayakkabısı değil. O zaman bebeğimize geldik. Şimdi bebeğimizi açalım. Ve bebeğimiz biraz çirkin oldu ama bu böyle gördüğünüz gibi biraz çirkin oldu. Ama elimden gelene kadar yapmaya çalıştım. Topuzu var. Böyle kurdelesi var. Böyle bikini. <laughs> Aa, çok güzel. Bebek. Şimdi bunları yapıştıralım. Yani giydirelim. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle giydirelim. Biraz bu şort değişik oldu ama olsun. Böyle. Biberonunu verelim. Yine. Şimdi ayakkabıları. Şöyle. Evet, bebeğimizi giydirdik. Ayakkabılarım, şortu, uzun kollu böyle bir biberonu var. Böyle elbisenin bluz yani. <laughs> Uzun kollu bluzu böyle. O ayakkabısı işte. Saksı çok güzel. Vanilyalı ve çilek. Böyle bebeğimiz. Çok güzel bir bebeğimiz. Arkadaşlar bu tarz videoların yani LOL kutu açılımı söyleyemedim. LOL videoları gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.